Arkadaşlar merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi ben iyiyim. <laughs> Şükürler olsun. Bugün açılışımı mutfakta yapmak istedim de şöyle yapayım. Mutfak çok dağınık gördüğünüz gibi. Şunu şöyle yapayım. Bunu ben kolay oluyor buradan almak. O yüzden oraya koyuyorum arkadaşlar. Geçen gün bir şey aldım. Ne aldım biliyor musunuz? Ee, deterjanlık aldım. O da kırıldı. O yüzden deterjanlı olacak. Bunu şimdilik buraya koyayım. Bugün biz kısır yaptık arkadaşlar. Misafirimiz vardı. Daha doğrusu arkadaşlarım vardı. Şimdi ad isim de bilmeyeyim. Öyle işte. Kısır yaptık. Kısır yedik. Ondan sonra bulaşığı toplamış Emoş'un kızlar. Kahve yaptılar da o zaman toplamışlar. Geri arkasına Naymala geldi. Bana sarımsak getirmiş sağ olsun. Şu yeşilliği de şuraya koyayım da. Her yer nasıl dağınık arkadaşlar vallahi. Bizim ev hep böyle. Sinirimizden böyle hep dağılıyor vallahi bizim ev. Sürekli dağınık yani. Kısırı da şuraya koyayım. Böyle kamera açık ya, nereye nereye koyacağımı da bilmiyorum. <laughs> Bugün bir konu açıldı. İşte çekim yapıyor mu falan diye sordular. Ben de yapıyorum dedim. Şey diyorlar işte, e, bir kaşığı diyor kullanınca bir daha kullanmıyorum falan diyorlar da. Arkadaşlar biz hep böyle beraber büyüdüğümüz için hani kardeşimizden, annemizden, babamızdan hani tiksinmiyor illaki. Hani ben tiksinmem. Mesela babamın içtiği bardaktan su içebilirim veya kardeşlerimin. Ama insan e, ya da sizler yadırgıyorsunuz böyle şeyleri. Köy ortamında genelde böyle oluyor arkadaşlar. Biz böyleyiz. Her siz eleştiriyorsunuz ama yemek yaparken tabii ki de hijyenik olmak lazım. Yok bana yazmadılar da bu yorumu. Hani birisine yazdılar. Böyle böyle dedi. Biz de izliyorduk dedi. Yorumlara baktık dedi. Aynı kaşığı kullanarak karıştırıyorsunuz, yapıyorsunuz dediler dedi. Vallahi gerçekten öyle. Dediğim gibi burası eleştiri platformu. <laughs> Ne kadar da sevilsek de sayılsak da insanlar bir şeyleri eleştiriyor. Vallahi bu mutfağı ben nasıl toplayacağım bilmiyorum. Arkadaşlar ben dün hastaneye gittim.
Çok kötüydüm. Hatta Sevgilin dünkü videosunu birazını ben çektim. Müşteri geldi işte. Ondan sonra geri kapatmak zorunda kaldım. O da dedi sen de çek dedi de ben çekemedim. Çünkü hiç halim takatim yoktu arkadaşlar. O kadar kötüydüm ki bir iğne vuruldum sağlık ocağında. Ağrı kesici. Karnım çok ağrıyordu benim. Ee, biliyorsunuz hastalığım var. Hastalığım var dediğim şöyle bir hastalık. İdrar yollarında bir hastalığım var. Böyle bazen oluyor bir. Çok zorda kalıyorum vallahi. Hastaneye de gitmek istemiyorum. Hiç sevmiyorum hastaneye gitmeyi ama yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde ağrısı geçmiyor karnımın. O kadar yani zor durumdayım ki size anlatamam. O ağrı kesici iğne yiyince hani yine de biraz bir nebze olsun ağrım kesildi. Sonra işte eve geldim, yattım, uyudum. Emoş da sağ olsun Fatma Deren'le ilgilenmiş. İlgilendikten geldi yatağını itmiş, çocuğu yatırmış. Ondan sonra biz Fatma Deren'le beraber yatıyoruz arkadaşlar. Dışarıda bağırışıyorlar. Biz Fatma Deren'le beraber yapıyor, yatıyor teyzeler. Benim yanıma getirmiş Emoş kardeşini. Yatırmış. Sabah da ben yine hiç kalkamadım. Emoş Fatma Deren'in karnını doyurmuş. Zor şer. Ondan sonra da bir et kapatmış. Ben uyku severse uykumun arasında dedim. Bir de pilav yapmış. Onu yedik. Ondan sonra da bir kısır yaptık. Öyle işte kısır yaptık. Kısır yedik kızlarla. Çayla. Çekirdek vardı. Öyle canlar, siz ne yaptınız? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz şükür elhamdülillah iyi bugün. Zorlu kupur dediğimi çekiyorum ben de size. Ben burayı var ya iyi iyi siliyorum, geri batıyor ya. Nasıl gidiyorsa, nasıl oluyorsa bir şekilde yine bir batacak bir yer bir şey buluyor bura. Vallahi bak ben şaşıp kalıyorum vallahi. Hiçbir düzeltmek gibi bir şeyim de yok da vallahi arkadaşlar. Sırf sizin, size video olsun diye girdim düzelttim. Yoksa akşam yapardım da videom gecikecek bu sefer de. O yüzden şimdi yaptım. Videoda atmak zorundayım çünkü Kanalım boş kalıyor. Kanalım boş kalınca izlenmem düşüyor. Yani ne kadar kaliteli içerik üretirsen üret. Böyle uzun zaman video çekmediğin zaman izlenmen düşüyor. Her halükarda. Mutfağımız da bir dipli bucaklı temizlenecek de. Ben bugün temizlemedim. Hı, şöyle sileyim arkadaşlar burayı da. Dışa çıktım Fatma Dere'nin yanına. Şu sarımsakları şöyle yapayım. Sıcak suya ıslatayım. Ondan sonra bu sabaha kadar dursun. Soyayım, dolaba atayım.
Meyve sabaha kadar mı duracak bu?
He, canımız isteyince kullanırız arkadaşlar dolaptan. Allah razı olsun Naymalı'ya. Sarımsak getirmiş.
Demek ki onda sarımsak çıktı de.
Sokmuş sarımsağı Naymalı.
Aynen.
Buzluğa koyayım saklama kabına. Kokmaz. Şimdi buraya koysam hosalır. Buzluğa koyayım en iyisi. Kullanırız. Zaten ben sarımsak soymadan hiç hoşlanmam. Şöyle şey değil de. Emoş da bahçeye su açtı. Fatma da bağlar suluyor teyzeleri.
Bir bakayım mı baya? Baya.
Yok bakma o suluyor ki.
Şimdi biraz casmıştı.
Topraklı bakın hele. Şöyle sapından koparayım. Siz ne ördünüz, ne yaptınız arkadaşlar? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Vallahi ben sizinle beraber bir mutfağı topladım, çıktım. Hı. Bak Naymalanın görüyor musun? Sarımsaklarını. Maşallah.
Dişim de apse yapmış. Nasıl ağrıyor, nasıl ağrıyor. Ne onun sızısından övebiliyor, ne karnımın ağrısından övebiliyor. İyice şaştım kaldım, şaşatça gibi. Şöyle arasını açayım da. Açılır herhalde ya. Açmaya gerek var mı?
Aynen açılır herhalde.
İşte yapa yapa öğreniyorum her şeyi arkadaşlar. Bunları iyicene soyayım. Dolaba atayım. Yavaş yavaş da dolabı düzmeye başlıyor geri. Ben pek dolap eşyası malzemesi kullanmıyorum arkadaşlar da yine de bulunsun elimizin altında. Yok demeyelim, var olsun. Rabbime binlerce kez şükürler olsun.
Koyun gidiyor galiba.
Bayağı yeterli bize. Geçen Emine abla dedi, cıkka ben vereyim diye. Sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun.
Vallahi bu sarımsak bize yeterdi.
Stillere, stillere bir kupra atalım. Atacağım. Naymala suyla birlikte. Bu da eve gitti. Yakmaya gelmiş bize, ne örüyorlar diye. Bir de bunu getirmiş. Daha da yeşil yeşil bak hele samırsağı.
Bazıları kurumuş.
Hmm. Suladı soktu herhalde.
Hı hı.
Neyse canlar. Fatma Deren göster suladığım bağları. Oralarda göster. Yine mi ot, ot hemen ot mu bitmiş orada yine?
Şuraya sulamadık. Aa, bu esnaf taşmış.
Taşmış mı? Abo.
Onlarla sulaymış mı?
Sula bağlarımızı kuzum. Hadi benim prenses kuzum.
Sulandı. Şunu.
Anam benim.
Neden niye gelmiyor?
Yarın Merve ablan sana yaprağı sarar sarar gidirir.
Hı?
Sula kuzum. Ama hemen gitme bir hemen gitme bir suyunu alsın.
Neyse Omoş'un yanına gideyim ben de.
Getir bakalım bir ne arıyor Emoş?
Gel.
Ne arıyorsun Emoş?
Şuraya su açacağım da misirlere tırman yapıyor.
Ha, niye bana demedin?
Vallahi. Ama
Vallahi görüyor musunuz Emoş'u? Abla ben sularım dedi, sıkılıyorum dedi. Ben de tamam dedim.
Getir bakayım bana şuraya. Getir sen beni çek, yoruldum. Ah, niye beni çığırmadın? Sarımsak şey diyorum değil mi?
He iş koruyorum diye.
Meyve bir şey ekle, eklemeyecek miydik?
Ey kuzum. Ne aşkım? Şuradan getirme, şuradan.
Küpre.
Oradan mı tamamdır?
Ne kupresi kuzum? Bu anda sulayalım da iki gün sonra ekleyelim Emin ablayla.
Küpre küpre.
Toz kuple mi?
He, eniştemden alayım. Olmaz mı?
Bir çardakta da var.
Ha?
Vardı ya teyzesinin.
Oho, üfürdü, bitti bile.
Ne bileyim ben gördüğüm gibi olduydum ya.
Meyve böyle mi atılıyor küpre?
Bu misir de bitmez ki, boşuna ektik biz bu misiri.
Sulansa çabuk biter bence de.
Anne biz mısırı niye ektik ki?
Unutmuşsun, ben geçen açacaktım.
Mısır var bizde.
He, mısır da bitti. Nasıl var buzlukta?
Üç dört poşet var yine.
Hı hı.
He mi?
Altta. He, en altlarda vardı.
Meyve bir tane domatesim çıkmış.
Çiçekleniyor yavaş yavaş bak.
Ama şey çıkmıyor salatalık.
Emoş okulda ne ördü bu?
Allah okulda egzersiz yaptım ben. Bir hoca var bizim. Psikoloji hocası, psikolog. Ondan konuştuk az.
Hı. Yeter mi böyle?
Ondan geldi Ayşe abla dedi gidiyorsunuz diye. Ben de çıktım geldim.
Hı, sen şimdi. Hı.
Hadi bir saate yakında durmadım. kırk dakika mı ne durdum?
Hey, hey, Emoş, niye bu amca gelmiş?
Geldim hemen.
Emoş şuradan kapatayım suyu. Salatalık yemiyor suyu. Ya diyorsa o ince yapıverdi.
Yemeğiyor mu? Ağzına kadar da sulayıyorum ya.
Açarık geri sularken. Her zaman ben sulardım da ben hastayım diye. Teyzelere Emoş sulamış yazık. Ya. Hı.
Nasıl iyi güneş vuruyor.
Tabii bunlar. Abu tamam. Abarı.
Aksın oraya. İyi Emoş.
Aynen ona tırmana aksın, bir de şura açarık.
Mısırın yerine mi? Mısırın yerine aslında.
Tamam.
Orası bura bir dolsun.
Verme bakayım.
Dur çek bakayım çek.
Şimdi size.
Ne yapacaksın sen kuruya? Sen kuruya lan işin ne?
Lazım.
Ne lazım küçük boyunla?
Hı. Haydi hasta ol. İş yüzünü gösteriyor arkadaşlar.
Hoppa.
Vallahi şaştım kaldım. Allah şaşırtmasın. Dua edin arkadaşlar bana. Vallahi üstümde bir ağırlık hiç gitmiyor. Hiç giyinilmiyor.
Bak hele.
O iyi bir dolsun bura.
Merve Mısır'dan yeni yeni çıkmaya başladı.
Ey kuzum. Şurayı da mı kapatsak? Bak o su gir öyle.
Geri mi geliyor?
Hı hı.
Sanki.
Bak geri geliyor, bak oradan akıyor. Böyle sağa döndü.
Doldu ora.
Gitti. Buraya aktı. Kaç kaç.
Çekil def, çekil bir şuraya.
Dur sen çekil Fatma.
Sen de düşme bari.
Ama şu damlamayı bir yapmadı babam ya.
Ne öreceğim Merve damlamayı?
Ne öğrenecek damlamayı? Bağca sulayacak.
Aynen. Biz mi yapsak ki damlama?
Ee, nasıl yapacağız biz kendi başımıza?
Yaparız ya. Ya da Emine ablama yaptırırız.
O biliyor mu damlamayı?
Ya da Bayram eniştem yapabilir.
Yapabilir.
Sponsor.
Hı hı.
Emine abla. Yazık. Heh, şöyle aksın Emoş. Yarın bir gün sular yine de gübresini verelim. Bakın arkadaşlar şurada sarımsağımız.
Ne gösterelim?
Bunu da Emoş sıcak suya ıslayın.
Hı hı.
Oturayım soyayım.
Ben soydum.
Bizde durumlar böyle canlar. Hype puanınızı vermeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emoş bak hele şu bağlarımız yine çıkmış. Gel göster teyzelerine.
Göstereyim.
Güllerimiz de soğuk aldı.
Onu. Hı.
Soydum ben Merve.
Şöyle.
Soyma soyma, ben onu sıcak suya ıslayacağım.
Vay, esas nasıl iyi çıkmış yaprakları.
Hmm.
Şöyle buralarda.
Gördün mü?
Icık daha büyüsün.
Kırmızı kırmızı.
Aynen.
Ondan sonra bir diye bir basarım. Bu ben kısırın yanına haşlamayı unuttum.
Az sonra burayı sulayalım, bir kupra almaya gidelim beraber.
Tamam.
Şimdilik.
He.
Aralarını serpeceğim niye?
He.
Ve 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 kura.
Şöyle buralarda sulanıyor.